Nasıl yani? Ya ben de konuşmak istiyorum ama ben telefonumla kurcalıyorum. Lütfen engel olma. Ya tamam anladım da ben de bunu telefon benim telefonum yani senin değil. Ya anlayabiliyorum seni ama şu an benim kurallarıma aykırı davranıyorsun yani şu an. Ya olabilir abicim, senin de fikrin olabilir ama bu benim telefonum, şahsıma ait. Ya tamam da bir de bu telefon benim bir kere. Sen de büyüdüğün zaman telefonun olur. O zaman sen de şey yaparsın yani. Ya ama sürekli böyle el hareketleriyle beni tenkit ediyorsun, şey yapıyorsun yani, tahrik ediyorsun. Nasıl yani? Bu ne demek oluyor? Anlatmayacağım mı bir şey? Bilmiyorum, ben de bilmiyorum yani. Tamam da bu benim telefonum, şahsıma ait bir telefon diyorum. Sen niçin anlamak istemiyorsun beni? Allah Allah. Ben de katılıyorum ama bir dakika, vurmak yok ama. Aa, isyan başladı. Ya bir şey söylemeye çalışıyorum, sen beni anlamıyorsun. <laughs> Ya abiciğim tamam, bir dakika, bir saniye durur musun? Bir dakika dur. Bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Vurmak yok ama bak. Bir dakika, annem sonra diyor ki sen vuruyorsun, o sana vuruyor. Bak ben vuruyor muyum şu an? Aa! Ah! Ah! Ah, canım acıdı. Ah! Ah!
Cici cici yap babaya.
Ama ben sana bir şey söyle.
Babaya cici yap. Cici yap.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söylemeye çalışıyorum.
Cici.
El hareketi yapma lan diyor. Tamam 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 lan. <laughs> Abicim ne yapıyorsun sen şimdi? Ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun ben anlamıyorum ki.
Cici baba cici.
Abicim ben cici değil miyim? Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ya ama bir dakika, beni dinler misin? Ha? Neredesin?
Ay Ömer Ömer.
Aa, Alp Deniz nerede?
Arkaya sıkıştı.
Neredesin?
Çocuğu sıkıştırdı. Kafası sıkıştı. Anne. Anne. <laughs>